Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz diyemeyeceğim. Çünkü hileli Brawl Stars. Türkçe, Türkçe Gale'la başlayalım. Gale böyle değişiklik yok. Bir Surge'e bakalım. Surge, Mecha Şövalye Surge, Burke, Emojili, G T Surge, Max G T vardı. Ondan ondan yapılmadır büyük ihtimal. Yani bu da Ben on Surge. Colette'e bakalım hemen. Good Colette, Hyper Colette, Modius Colette, Rebel Colette. Shelly'e bakalım hemen. Shelly kostümlerini atlıyorum. Oyunun getirdiği oyuncuk, oyun Shelly, Ajan Shelly, D J Shelly, Megumin Shelly, Ranger Shelly, bir de Zombi Shelly. Nita'ya bakalım hemen. Akatsuki Nita, Kuma Nita, bir de pa, pa, Kaplan Nita. Kaplan Nita bir ara konuşuluyordu. Güncellemede oyuna getirilebilir mi diye. Ama getirilmedi. Colt'a bakalım hemen. Şöyle. Ajan Colt, Cyborg Colt, Star Yıl, Yıl, Yıldız Lord Colt. Burada bula bakalım hemen. Bull, Burcu Bull, Defans, Barbar Kral Bull, Hmm, Buz Vikingi Bull, bir de Mecha Bull. Mecha Bull çok oyuna getirilebilirdi, getirilmedi. Tartışıldı, tart, tartışıldı bayağı, sonra oyuna getirilmeyeceği söylendi tekrar. Jess'in sadece bir kostüm var. O da Mario Jess'i. Hemen buraya bakalım. Tabut dansçısı Brock, Neon Brock, bir de yaşlı Brock. Eski Brock. En sevdiğim Brock eski Brock ya. Çok iyi. Hemen Dynamike'a geçelim. Dynamike kostümü yok. Bakalım bu oya. Karanlık meka bu. Demonic bu. Hmm. Bunu galiba <laughs> bunun yapımında bir hata olmuş. Çünkü normal Brawl Stars'taki boya hiç benzemiyor. Bu da köpek balığı bu. Tike bakalım hemen. Bomba tik. Köpek tik. Kurabiye adam tik. Kirby tik.
sekiz bite bakalım. Direkt kostümlerden başladık. Koronavirüs sekiz bit galiba, korona sekiz bitten yayıldı. Oyun makinesi sekiz bit. Brawl Stars, Brawl Stars internet işareti, Brawl Stars şeyleri. Konsolu ateş etmeye şeyi. Emzlinkilere, Emzlinkilere bakalım. Graffiti Ems. Living Ems. El Primo'ya bakalım hemen. El Primo'nun bayağı bir kostümü var. Normalde de. Heh, oyun da bayağı getirmiş El, El Primo'ya. El Batman. Çok güzel. El Kineroar. Evil Primo. Şeytani Primo. El Flash. Bir de Kırmızı Ejder Primo. Spartan Askeri Primo. Kaskona büyük gelmiş galiba. El Primo'nun kafasını görebilir miyiz? Galiba El Primo kel. Direkt Barley'e geçelim. Sütçü Barley. Bir de Skynet Barley var. Barley'de. Poco'ya bakalım. Kral Poco iyi. Ay ışığı Poco güzel. Raptor Poco fena değil. Red Romantic Poco. Kırmızı Romantic Poco. Arkadaşlar bunu bir seri yapmayı düşünüyorum. Sans Poco burada. Bunu bir seri yapmayı düşünüyorum ama Rosa'nın skin'i yok. Rico'ya bakalım hemen. Rico Cat. Muhafız Rico. Asker Rico. A T M Rico. A T M. Korsa İr Rico. Galiba korsan güncellemesinde buna kostüm getirmemişlerdi. Bu oyun getirmiş. Papyrus Rico. Daryl'a bakalım. Tıkma Daryl. Maskot Daryl. Dünya Daryl. Şapkasız Daryl. <laughs> Şapkasız Daryl komikmiş. Çok güzel. Penny'e bakalım. Tavşan Penny. Kar Penny. Carl'a bakalım. Freddy Carl. Bir de Mario yarışçısı Carl. Jackie'ye bakalım. Şapkasız Jackie. Bir de Clash Royale simgesi var üstünde. Galiba Clash Royale Jackie falan demeye çalışıyor. Piper'a bakalım hemen. Katniss Piper, bir de Fire Spirit Piper. Pam'e bakalım. Hmm, Hayalet Avcısı Pam. Hazard'dan.
Frank'e. Kral Frank. Bir de Retro Frank var. Ha, bir de Total Not Frank. Bibi'ye bakalım. Kaptan Marvel Bibi. Lollipop Bibi. Riot Bibi. Süper Bibi. Bir de zombi var. Zombi de burada garip, biraz garip durmuş. Bu da siyah sakız patlatıyor. Garip. Mega Bibi. Kelebek, kelebek, kelebek bir. Wasp Girl bir. Vampir gibi bir anlamı çıkıyor çünkü. Çünkü dişleri sivri. Nani'ye bakalım hemen. Nani'ninki de Sweet Nani. Tatlı Nani. <laughs> Mortis. Hop. Palyaço Mortis. Flash Mortis. Jafar Mortis. Loki Mortis. Kral Mortis. Tara'ya bakalım hemen. Ejderha Tara. Referee Tara. Shinobi Tara. Cini. Dragon. Ejder, Ejderha Topu Cin. Sleepy Cin. Hmm, Max'e bakalım. Red Bull Max. <laughs> Red Bull reklamı gibi oldu ya. Vol, Vol, Volcano Girl Max. mister P. Ajan. Crewmate. Among Us'tan herhalde. Teknik mister P. Hmm, askeri. Askeri. Hmm, buz, buz ayı Sprout'u. Si, siber Siber Siberya Sprout. Virüs Sprout. Virüs sekiz bit gibi. <laughs> Şöyle. Spike'a bakalım. Bu Demon Spike. Ananas Spike. Balkabağı Spike. Toxic Spike. Crow'a bakıyoruz. Ha dur. Komünist Crow. Cuma grafitli marafitli olmuş. <laughs> Çok güzel olmuş. Falcrow Lombardi. Crow'la alakası yok gibi ismi ama garip duruyor. Neon Crow bu da. Nedir Crow?
Leon'a bakalım. Bumblebee Leon. Bir de Kitsune Leon. Unholy Leon. Sandy. Bu da Brawler Sandy. Zaten Brawler'dı Sandy ama. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Deva devamının gelmesini istiyor istiyorsanız yedi like gelsin. yedi like gelirse devamı gelecek bu videonun arkadaşlar. Hepinize selam söylüyorum. Bay bay.